Başhekim İdris Ahmet Çakır'ın Sağlık Bakanlığı 2. ve 3. Kademe Sağlık Merkezleri Ağız Diş Sağlığı Merkezleri Genel Koordinatör Yardımcılığı görevine atanmasıyla boşalan Atatürk Devlet Hastanesi Başhekimliğine Niğde Devlet Hastanesi'nde 5 yıldır başhekimlik yapan Operatör Doktor Servet Kocaöz atandı. Kocaöz ekibiyle birlikte 7 gün 24 saat çalışacaklarını söyledi.
Amacımız Balıkesir Atatürk Devlet Hastanesi'ni sağlıkta dönüşüm programına uygun olarak en iyi şekilde hizmet verir hale getirmek. Aynı zamanda her branşta verilebilen hizmeti en üst düzeyde kaliteli bir hizmet olarak sunabilmek. 7 gün 24 saat halkımızın hizmetindeyiz ve bir ekip olarak çalışacağız ve en iyi şekilde hizmet sunmaya devam edeceğiz. Halkımız sunulan sağlık hizmetiyle ilgili her türlü aksaklığı bize bildirebilirler. Tabii ki bununla birlikte hizmette de çeşitlendirmeye gideceğiz. Yeni branşlarda uzmanlar yine gelmeye devam edecek. Aynı zamanda yeni doğan yoğun bakımımız var. Çok güzel bir merkez. Benim gördüğüm Türkiye'nin en iyi merkezlerinden birisi. Bir yeni doğan yoğun bakım çocuk hastalıkları konusunda yeni doğan uzmanı kazandırdığımız takdirde hiçbir yeni doğan hastasını sevk etmeyeceğiz. Ve çok erken haftalardaki doğumları bile tamamen sağlıklı bir şekilde iyileştirerek ailesine teslim edeceğiz.